Herkese merhaba. Soru Çözüm iki videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda iki örneği inceleyeceğiz. İlk örneğimize bakalım. dört Ocak iki bin yirmi bir tarihinde B işletmesi C işletmesine yüzde on sekiz K D V dahil dört yüz yetmiş iki bin liralık ticari mal satmıştır. C işletmesi dört yüz yetmiş iki bin lirayı on beş Mart iki bin yirmi bir tarihinde ödeyecektir. B işletmesi C işletmesine dört yüz yetmiş iki bin liralık toplam satış bedeli dört yüz yetmiş iki bin liralık ticari mal satmıştır. B işletmesinin yaptığı satışın K D V'siz bedeli K D V'li tutar olan dört yüz yetmiş iki bölü bir artı K D V oranı bir artı sıfır on sekiz, bir nokta on sekiz olacaktır. dört yüz yetmiş iki dört yüz yetmiş iki bin bölü bir nokta on sekiz, dört yüz bin liralık K D V'siz satış bedeline ulaşılacak. dört yüz yetmiş iki bin liralık toplam bedeli dört yüz bin lirası K D V'siz satış bedeli olduğu için yetmiş iki bin lira da K D V bedeli olacak. B işletmesi bu satıştan dört yüz bin liralık satış geliri elde etmiştir. Bu satış gelirini ifade etmek için bir gelir hesabı olan altı yüz yurt içi satışlar hesabı kullanılır. B işletmesi bu satışla ilgili olarak yetmiş iki bin lirada K D V tahsil etmiştir. Tahsil ettiği K D V'de üç yüz doksan bir hesaplanan K D V'de gösteriyor. B işletmesi bu satıştan doğan dört yüz yetmiş iki bin lirayı on beş Mart iki bin yirmi bir tarihinde tahsil edecek. Satışın yapıldığı tarih dört Ocak iki bin yirmi bir'dir. Dolayısıyla B işletmesinin C işletmesinden veresiye ticari alacağı doğmuştur. B işletmesi bu alacağını alıcılar hesabında gösterecektir. Veresiye ticari alacak doğduğu için alıcılar hesabı günlük defterin sol tarafına kaydedilir. Tutar sütununda borç sütununa kaydedilir. B işletmesinin C işletmesinden olan bu veresiye ticari alacağı vadesi bir yılda kısa olduğu için yüz yirmi alıcılar hesabı kullanılır. B işletmesi toplam dört yüz yetmiş iki bin liralık satış gerçekleştirmiştir ve bu satıştan dolayı dört yüz yetmiş iki bin liralık veresiye ticari alacağı doğdu. Dolayısıyla aynı tarihte C işletmesi nasıl muhasebe kaydı yapacak? C işletmesi ticari malı alan taraf. Dolayısıyla C işletmesi dört yüz bin liralık malı alan taraf. C işletmesi aldığı ticari malı stoklarına koyacaktır.
Bu nedenle stoklarda yer alan bir hesap olan yüz elli üç ticari mallar hesabı kullanılır. C işletmesi dört yüz bin liralık mal alımı ile ilgili olarak yetmiş iki bin lira K D V'yi ödemiştir. Ödediği K D V'yi de yüz doksan bir indirici K D V hesabında muhasebeleştirecek. C işletmesi mal alımı ile ilgili dört yüz yetmiş iki bin lira tutarı on beş Mart iki bin yirmi bir tarihinde ödeyecek. Dolayısıyla C işletmesinin bu mal alımından dolayı veresiye ticari borcu doğmuştur. Ve veresiye ticari borcun vadesi de bir yıldan kısadır. Bu durumda kullanacak hesap üç yüz yirmi satıcılar hesabı. C işletmesi mal alımı ile ilgili veresiye ticari borcunda olduğunu ifade etmek için üç yüz yirmi satıcılar hesabı günlük defterde sağ tarafa yazılır, tutarlar sütununda alacak sütununa kaydedilir. on beş Mart iki bin yirmi bir tarihinde C işletmesi veresiye ticari borcunu B işletmesinin banka hesabına E F T yapıyor. Şimdi on beş Mart iki bin yirmi tarihinde B işletmesinin banka hesabına dört yüz yetmiş iki bin lira yatacak. Bank, B işletmesinin banka hesabına dört yüz yetmiş iki bin lira yapması işletmenin banka hesabındaki para miktarını arttıracaktır. Bankalar hesabındaki parasal varlık artmış olacak. Bu nedenle yüz iki bankalar hesabı günlük defterin sol tarafına kaydedilir. Tutarlar sütununda borç sütununa kaydedilir. C işletmesi dört yüz yetmiş iki bin liralık veresiye ticari borcunu ödediği için artık B işletmesinin C işletmesinden veresiye ticari alacağı kalmamıştır. B işletmesi veresiye ticari alacağının kalmadığını ifade etmek için yüz yirmi alıcılar hesabını günlük defterin sağ tarafına yazar, tutarlar sütununda alacak sütununa kaydeder. Aynı tarihte C işletmesinin yapması gereken kayıt ise şu şekildedir. C işletmesi dört yüz yetmiş iki bin lirayı kendi hesabından B işletmesinin hesabına E F T yapmıştı. Dolayısıyla C işletmenin banka hesabından dört yüz yetmiş iki bin lira azalış olacak. C işletmesi bankalar hesabında dört yüz yetmiş iki bin lira azalışı ifade etmek için bankalar hesabını günlük defterin sağ tarafına yazar, tutarlar sütununda alacak sütununa kaydeder. B işletmesi veresiye ticari borcunu ödediği için ve artık veresiye ticari borcu kalmadığı için bunu ifade etmek için satıcılar hesabında günlük defterin sol tarafını yazar ve tutarlar sütununda borç sütununa kaydeder.
İkinci örneğimizi inceleyelim. İkinci örneğimizdeki veriler birinci örneğimizdeki verilerle aynıdır. Tek farkı bu sefer C işletmesi B işletmesine on beş Mart iki bin yirmi bir vadeli senet veriyor. Bu durumda B işletmesi ticari mal satışından dolayı senetli alacağı doğdu. dört yüz yetmiş iki bin liralık senetli alacağı doğmuş. Ve bu senetli alacağın vadesi de bir yıldan kısadır. Bu durumda kullanacak hesap yüz yirmi bir alacak senet. Mal ve hizmet satışından senetli alacak olduğu için yüz yirmi bir alacak senetli hesabı günlük defterin sol tarafına yazılır. Tutarlar sütununda borç sütununa kaydedilir. Aynı tarihte C işletmesi ise senedi düzenleyip veren taraftır. C işletmesi ticari mal alımına karşılık dört yüz yetmiş iki bin liralık borcunu ifade eden senedi düzenleyip B işletmesine vermiştir. Dolayısıyla borcunu ifade eden senet olan borç senetleri hesabını kullanacaktır C işletmesi. Vade bir yıldan kısa olduğu için kullanacak hesap üç yüz yirmi bir borç senedi. Ve C işletmesi mal alımından dolayı senetli borcunu ifade etmek için üç yüz yirmi borç senetlerini günlük defterin sağ tarafına yazar ve tutarlar sütununda alacak sütununa kaydeder. C işletmesi on beş Mart iki bin yirmi bir tarihinde borcunu yani senedin bedelini B işletmesinin banka hesabına E F T yapmıştır. Bu tarihte B işletmesinin banka hesabına dört yüz yetmiş iki bin lira para yatacaktır. İlk örnekte açıkladık. B işletmesinin artık tahsil edecek, alacak senedi bulunmayacak. Çünkü B işletmesi senedin bedeli olan dört yüz yetmiş iki bin lira hesabı ödemiştir. Dolayısıyla B işletmesinin elinde artık tahsil edebileceği dört yüz yetmiş iki bin lira alacak senedi bulunmayacak. B işletmesi bu durumu ifade etmek için yüz yirmi bir alacak senedi hesabını günlük defterin sağ tarafına yazar, tutarlar sütununda alacak sütununa kaydeder. Aynı tarihte C işletmesi ise borç senedinin bedelini ödemiştir. Dolayısıyla C işletmesinin ödenecek borç senedi kalmamıştır. C işletmesi de bu durumu ifade etmek için üç yüz yirmi borç senedi hesabını günlük defterin sol tarafına kaydeder, tutarlar sütununda borç sütununa kaydeder. İki örneğimizde ticari alacaklar ve ticari borçları karşılaştırmalı olarak inceledik. Konuyla ilgili açıklamalarımız burada sona ermektedir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.